Herkese yeniden merhaba. Nazarca Örgü Modelleri YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben örgü editörü Teslime. Nazarca Örgü Modelleri YouTube kanalını ilk defa ziyaret ediyorsanız abone olmayı ve bildirim zilini aktif hale getirmeyi lütfen unutmayın. Bugün sizlere bu güzel modelimin yapılışını anlatacağım. Çok güzel bir model, bütün örgülerinize yakışabilecek, oldukça gösterişli, şık duran modelim. Ön yüzü bu şekilde. Arka yüzü de bu şekilde. 11 ve katlarından oluşmakta modelim. Şu kısım 11 ilmekten oluşuyor. Aynı şekilde bu kısımda 11 ilmek, ek olarak 6 ilmek atıyoruz. Yani dilediğiniz büyüklüğe gelene kadar 11 ve katı olacak şekilde ilmeklerinizi attıktan sonra ek olarak 6 ilmek daha atıyoruz bu kenardaki modelim için. Ben orta kalınlıkta bir bebe ipi ve 3 numaralı şiş kullandım. Sizler dilediğiniz kalınlıkta ve incelikte ip ve şiş kullanabilirsiniz. Dilerseniz modelimin yapılışına geçelim. İlk olarak ben ilmeklerimi atarak örgüme başlıyorum. 11 ve katları demiştim. İlmeklerimi atıyorum. İlmeklerimi attım. İki model olacak şekilde 22 ilmek, ek olarak da 6 tane attım. 28, 2 de kenar ilmeğim olacak şekilde 30 ilmek atarak örgüme başlıyorum. Örgümün arka yüzü olduğu için bu sırada hiçbir şey yapmadan sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum. Bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Ön yüze geldiğimde modelimi uyguluyorum. Sizler de dilediğiniz bir lastik modelini uyguladıktan sonra örgünüzün ön yüzüne gelip modelinizi uygulayabilirsiniz. Bu şekilde sıra sonuna kadar örüyorum. Evet, bir ters sıra ördüm ve örgümün ön yüzüne geldim. Ön yüzde modelimi uygulamaya geçiyorum. Kenardaki ilmeğimi ördüm. 2 tane ters örüyorum. 1, 2. Daha sonra başını doluyorum. 2 tane ilmeğimi sola yatacak şekilde kesiyorum. 2 tane tersimi örüyorum.
Devam ediyorum. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters ve bir düz. Birinci modelimi kurmuş oldum. Devam ediyorum. Devam ediyorum. İki ters. İkinci modelime geçtim. Başını doluyorum. İki tane ilmeğimi sola yatacak şekilde kesiyorum. İki tane ters örüyorum. Daha sonra bir düz, bir ters, bir düz, bir ters ve bir düz. İki tane ters örüyorum. 1, 2. Başını doluyorum. İki tane ilmeğimi sola yatacak şekilde kesiyorum. İki tane tersimi örüyorum ve kenar ilmeği. Arka sırada gördüğüm gibi örüyorum. Düzlerimi düz, terslerimi ters olacak şekilde sıra sonuna kadar örüyorum. Öyle baktığımızda zaten arka sırada belli oluyor düzlerimiz ve terslerimiz. Düzlerimizi düz, terslerimizi ters olacak şekilde sıra sonuna kadar örüyoruz. Doladığımız ilmeklerimizi de ters olarak örüyoruz. Evet, tekrar ön yüze geldim. Ne yapıyorum? Kenardaki ilmeğimi örüyorum. İki tane tersimi örüyorum. Bir önceki sırada başını dolamıştım. İki tane ilmeğimi sola yatacak şekilde kesmiştim. Şimdi iki tane ilmeğimi tekrar sola yatacak şekilde kesiyorum. Başını doluyorum. İki tane tersimi örüyorum. Yani ajurlarım bir sağda bir solda denk gelecek şekilde bu şekilde yapıyorum. Devam ediyorum. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, iki tane ters. Tekrar ajurlu kısma geldiğimde ne yapıyorum? İkisini kesiyorum. Daha sonra başını doluyorum. İki tersimi örüyorum. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, iki tane tersimi örüyorum. Bu ajurlu kısma geldiğimde ikisini birlikte kesiyorum. Başını doluyorum. İki tane ters. Ve kenar ilmeği.
Arka sıraya geldiğimde hepsini gördüğüm gibi örüyorum. Düzlerimi düz, terslerimi ters olacak şekilde. Tekrar örgümün ön yüzündeyim ve 5. sıram oluyor. Kenardaki ilmeğimi ördüm. 2 tersimi örüyorum. Ne yapıyorum burada? Başını doluyorum. 2 tane ilmeğimi kesiyorum. Ajurum bu tarafa denk geldi. Gördüğünüz gibi bir bu tarafa bir bu tarafa olacak şekilde ayarlıyoruz. 2 tane tersimi ördüm. Gördüğüm gibi örüyorum. Sadece ajurlu kısımları yönlerini değiştiriyorum. Diğer ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. Başını doluyorum. 2 ilmeğimi birlikte kesiyorum. 2 tane tersimi örüyorum. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters. Burada ajurlu kısma kadar gördüğüm gibi ördüm. Başını doladım. İkisini birlikte kestim. 2 tane ters. Arka sıraya geldiğimde gördüğüm gibi örüyorum bütün ilmeklerimi. Düzlerimi düz, terslerimi ters olacak şekilde sıra sonuna kadar örüyorum. Örgümün ön yüzündeyim ve 7. sıradayım. Kenardaki ilmeğimi örüyorum. 2 tane ters. Tekrar bu ajurlu kısma geldiğimde ne yapıyorum? İlk başta kesiyorum. Daha sonra başını doluyorum. Çünkü ajurum bu tarafa geçecek. 2 tane tersimi örüyorum. Buraya geldiğimde bu şekilde 5 tane olan ilmeğime geldiğimde ne yapıyorum? İlmeklerimin yerlerini değiştiriyorum. Şu şekilde 5 tanesini çıkarıyorum. 5 tanesini çıkarttıktan sonra şu şekilde bir aparatımla takıyorum ilmeklerimin kaçmaması açısından. Daha sonra bu ilmeğimle bu ilmeğimin şu şekilde yerlerini değiştiriyorum. Daha sonra değiştirdikten sonra buradaki 3 tane ilmeğimi bu şişime takıyorum. Evet, bu şekilde şişime taktıktan sonra en başta şu aldığım ilmeğimi de buraya takıp düz olarak örüyorum. Daha sonra düzden sonra ne geliyordu? Ters. Ters örüyorum.
Düz, ters, tekrar düz. Bir düz, bir ters olacak şekilde ördüm. Yönlerini değiştirdikten sonra bu şekilde. Devam ediyorum. 2 tane ters, 2 tane ilmeğimi kesiyorum. Başını doluyorum. 2 tane tersimi örüyorum. Tekrar bu model kısmına geldiğimde ne yapıyorum? 5 tane ilmeğimi çıkarıyorum şu şekilde. Daha sonra 3 tane, ortadaki 3 tane ilmeğimi bir aparat yardımıyla şu şekilde takıyorum. İlmeklerimin kaçmaması açısından. Daha sonra ilmeklerimi baştaki ilmeğimle sondaki ilmeğimin yerlerini şu şekilde değiştiriyorum. Değiştirdikten sonra bu ikisinin arasına bu 3 tane ilmeğimi takıyorum. Şu şekilde 3 tanesini takıyorum. Daha sonra en baştaki bunu da şişime takıp düz olarak örüyorum. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz olacak şekilde örüyorum ve bu şekilde yapmış oldum. 2 tane tersimi örüyorum. 2 tane ilmeğimi kesiyorum. Başını doluyorum. 2 tane ters ve kenar ilmeğim. Arka sırada gördüğüm gibi örüyorum. Düzlerimi düz, terslerimi ters olacak şekilde sıra sonuna kadar örüyorum. Tekrar örgümün ön yüzüne geldim ve gördüğüm gibi örüyorum. Bu şekilde 8 sıra daha örüyorum. Bu aralardaki, kenarlardaki ajurlu kısımları yönlerini değiştirerek yapıyorum. Buradakileri gördüğüm gibi örerek 4 sıra önden 4 sıra arkadan olacak şekilde 8 sıra örüp geliyorum. Örgümün ön yüzüne geldim. Toplamda 8 sıra ördükten sonra tekrar buradaki yaptığım işlemi yapıyorum. Kenardaki ilmeğimi örüyorum. 2 tane tersimi örüyorum. Başını doluyorum. İkisini kesiyorum. 2 ters. Buraya geldiğimde ne yapıyorum? 5 tane ilmeğimi şu şekilde çıkarıyorum. Daha sonra 3 tane ilmeğimi şu şekilde takıyorum ki kaçmaması açısından.
Daha sonra ne yapıyorum? Bu ilmeğimle bu ilmeğimin en baştakiyle en sondakinin yerlerini değiştiriyorum bu şekilde. Daha sonra değiştirdikten sonra bu aradaki 3 tane ilmeğimi şişime takıyorum. Bu şekilde bütün ilmeklerimi takıyorum. Taktıktan sonra diğer ilmeğimi de aynı şekilde takıyorum ve düz olarak örüyorum. Düz olarak ördükten sonra bir ters, bir düz, bir ters, bir düz olacak şekilde örüyorum. Devam ediyorum. 2 ters, başını doluyorum. 2 tane ilmeğimi kesiyorum. 2 ters. Buraya geldiğimde ne yapıyorum? Şu şekilde ortadaki 3 tane ilmeğimi aparatıma takıyorum. Daha sonra bütün ilmeklerimi çıkarıyorum ve şu şekilde ilmeklerimin yerlerini değiştiriyorum. Baştakiyle sondakini. Daha sonra bu ikisinin arasına ne yapıyorum? Bu 3 tane ilmeğimi takıyorum. Daha sonra en son bunu takıp düz örüyorum. Ters, düz, ters, düz. Burada iki tane tersimi örüyorum. Başını doluyorum. İki tane ilmeğimi kesiyorum. 2 ters ve kenar ilmeğim. Arka sıraya geldiğimde hepsini gördüğüm gibi örüyorum. Düzlerimi düz, terslerimi ters olacak şekilde. Çok şık ve gösterişli bir model. Benim çok hoşuma gitti. Umarım sizler de beğenirsiniz. Beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters ve kenar iki tane düzüm örüyorum. Örgümün ön yüzüne geldim. Modelim gördüğünüz gibi hep bu şekilde ilerliyor. İlk başlangıçta 6 sıra ördüm. Daha sonra 8 sıra örerek örgüme devam ettim. Bundan sonrakilerde de 8 sıra örerek en sonrasında da bu şekilde ilmeklerimi yerlerini değiştirerek modelinizi uygulayabilirsiniz. Çok şık ve gösterişli model, bütün örgülerinize yakışabilecek. Şu şekilde göstereyim. Yapacaklara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.